Diyarbakır'da 14 gün önce kaybolan Narin'e henüz ulaşılamadı ancak soruşturmada dün bazı gelişmeler oldu, yaşandı. O süreci ve bugünkü çalışmaları öğrenelim. Şimdi Nizamettin Kaplan aktaracak. Arama çalışmaların olduğu noktalardan birinde Nizamettin bizi bekliyor. Bugün itibariyle artık 2 hafta oldu diyebiliyoruz Nizamettin. Ama hala maalesef Narin bulunamadı. Nedir? Notları neler?
Zehra, evet, ikinci hafta artık bugün Narin'in kaybolmasının üzerinden tam 14 gün geçti ve bu 14 günlük sürede şu anda kameraman arkadaşım Seyfettin Ay'la birlikte bulunduğumuz Merkez Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe Kırsal Mahallesi'nde çok yoğun aramalar yapıldı. Ancak şu ana kadar Narin'le ilgili bir ize ulaşılmış değil. Tabii ki arama çalışmaları devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında da bölgede ekipler yoğun bir şekilde temaslarını sürdürüyorlar. Yine mahallenin girişinde jandarmanın önlemleri var. Köye gelen araçlar burada aranıyor. Kimlik tespiti yapılıyor, kimlik kontrolü yapılıyor. Çıkış yapan araçlar da yine benzer bir yöntemle kontrol ediliyor. Ve günlerdir bu uygulamaya şahit oluyoruz. Tavşantepe Kırsal Mahallesi'nde. Tabii olayla ilgili soruşturma da titiz bir şekilde devam ediyor. Bilindiği üzere olayla ilgili Narin'in amcası ve aynı zamanda mahallenin muhtarı Salim Güran gözaltına alınmıştı. 2 gün süren gözaltı süresinin ardından dün Diyarbakır Adliyesi'ne sevk edilmişti ve yaklaşık 5 saat süren sorgulamanın ardından da tutuklanma talebiyle önce Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk edildi. Ardından da burada tutuklandı. Tutuklanma gerekçesi de kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma ve kasten öldürme iddiasıyla tutuklandı. Bunu belirtelim. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un da dün akşam bu soruşturmaya ilişkin bazı açıklamaları vardı. Özellikle soruşturma konusunda adli tıpın bir takım tespitlerinin olduğunu söyledi. Yine DNA tespitlerinin olduğunu belirtti. Annesi ve babasıyla, yani Narin'in annesi ve babasıyla kan örnekleri alındı. O araçta amcasının aracındaki DNA'nın uyuştuğu görüldü ve bu kuvvetli şüphe nedeniyle hakim tutuklama kararı verdi dedi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç dün yaptığı açıklamadan sonra. Tabii Salim Güran'ın avukatından da bir açıklama geldi. Sedat Toğrul dün yazılı bir açıklama yaptı hemen tutuklamadan sonra. Müvekkilinin tutuklanmasına dayanak delil araçtaki DNA örneği ve WhatsApp yazışmalarının silinmesi olduğunu, bunun gerekçe gösterilerek müvekkilinin tutuklandığını söyledi. Ve bu tutuklanma için yeterli bir somut delil değildir. Yeğeninin amcasının arabasına binmesi olağan bir durumdur dedi. Yine kaldı ki DNA örneği materyalin cinsi ve bulunduğu yere göre 1 ay ile 6 ay kalabilmektedir.
Bu arada ortada bir ceset olmadığını, Narin'in cesedinin bulunmadığını ve buna rağmen kasten adam öldürmeden sevki, yani amcanın tutuklanması hukuka aykırıdır dedi. Avukat Tuğrul yaptığı açıklamada ve yine tutuklanmaya itiraz edeceklerini belirtti. Evet, Narin'i arama çalışmaları 14. gününde devam ediyor. Şu anda kameraman arkadaşım Seyfettin Ay'la birlikte Tavşantepe Kırsal Mahallesi'nin girişindeyiz ve jandarmanın buradaki uygulamaları devam ediyor. Köye giriş çıkış yapan, mahalleye giriş çıkış yapan araçlar titiz bir şekilde aranıyor. Kimlik tespiti yapılıyor ve ardından da tabii ki geçişlere izin veriliyor. Genel hatlarıyla durum şu anda Tavşantepe Mahallesi'nde böyle. Zehra.
Evet, son notları Nizamettin Kaplan aktardı.